Karbondioksiti tek tutan şey bitkilerdir, ağaçlardır. Karbondioksit yutak alanlarıdır. Bir ağaç ortalama ömründe 500 kilogram karbondioksit tutar. Fakat ağaç öldükten sonra, bitki öldükten sonra karbondioksit tekrar atmosfere verir. Bu aslında doğanın bir döngüsüdür. Karbondioksit tutmayla başlar, depolar, öldükten sonra atmosfere verir. Bu döngüyü bozan biziz aslında. Fosil yakıt kullanımının aşırı artmasıyla karbon döngüsü doğada bozulmuştur. Doğal olarak ağaçların tuttuğu karbondioksit artık doğaya vermememiz gerekiyor. Bu karbondioksit ayırmanın tek yolu da bitki ölüsünün içinde, bitki hücresinden karbonu ayırmaktır. Karbon ayırdığınız zaman aslında karbon emisyonlarından artık bahsetmiyor olursunuz. Karbon yoksa karbon emisyonu da yoktur. Bizim burada bu projemizin asıl amacı budur. Amaç ölü bitkilerin, bu meyve çekirdekleri olur, kabuklar olur, budama atıklar olur, ağaçlar olur. Amacımız bu atıkların tekrar karbondioksit olarak doğaya karışmadan önce karbonu katı olarak ayrıştırılması ve toprakta yutak alanı olarak kullanılmasıdır. Karbon kararlı bir malzemedir. Binlerce yıl topraktan yok olmaz. Toprağı besler, toprakta yüzey alanından dolayı toprakta kimyasalları tutar. Toprakta su tutar, kendi ağacının 6 katı kadar su tutma kapasitesine sahiptir. Mikrobiyolojik canlılığı geliştirir. Ve Tarım Bakanlığı'nın sayfalarından bakabilirsiniz. Avrupa'da en fakir karbon toprakları Türkiye'ye ait. Karbon oranı ortalama %5, %7 iken Avrupa'da, Türkiye'de bu oran %3'ün altında. Bunun asıl sebeplerinden bir tanesi de çok fazla kimyasal kullanmak. Topraklarımız sürekli kimyasallarla aslında kanser oldu. Yani bitkilerimiz kanser oldu, topraklarımız kanser oldu. Bu toprakları temizlemenin tek yolu yine karbondur. Bildiğiniz gibi su arıtma cihazlarında karbon kullanılır, baca gazı filtrelemede karbon kullanılır. Bunun anlamı şudur, karbon bir adsorpsiyon mekanizmasıdır. Şu an bizim ürettiğimiz karbon metrekarede 100, özür dilerim, 1 gramı 100 metrekare yüzey alanına sahiptir. Şu an yeni teknolojimizi geliştirdik. 2,5 ay içinde açmış olacağız. Biz bu karbonu aktif hale de getirebiliyoruz. Aktif karbon da üretebiliyoruz. Bu teknolojiye de sahibiz. Umarım 2,5 ay sonra bu ekiple birlikte açılışını yaparız o tesisimizin. Böylelikle 100 metrekare gram yüzey alanını 1200 metrekare bölü grama, yani 12 kat arttırma şansına sahibiz. Bu şu demek, 1 gram karbon 1200 metrekarelik alanda depolama yapabilir demek. Bunu isterseniz su depolaması için kullanırsınız. İsterseniz kimyasalı veya topraklardaki ağır metali depolamak için kullanırsınız. Ama karbonun özelliği zaten budur. Depolamak görevi yapar. Ama bizim asıl hedefimiz bu da değil. Dediğimiz gibi burası çok iyi bir Ar-Ge tesisi. Türkiye'nin tek bu anlamdaki Ar-Ge tesisi.
Herhangi atığınız varsa, sizlerin de olabilir, bahçelerinden çıkan veya varsa tarım işletmeleriniz, nar kabuğunuz olabilir, portakal kabuğunuz olabilir, limon atığınız olabilir. Getirebilirsiniz ve deneyebiliriz. Dünyada birçok ürünün bizim yöntemimizle geri dönüşümünden kazanılan o görmüş olduğunuz ürünlerin analizi yok, bilimsel çalışmalar yok. Bununla ilgili bizim şu an iki tane çok ciddi patent müracaatımız var. Hatta üç tane. Bunlardan birisi yine Ar-Ge konumuz, atıklardan hidrojen üretimiyle ilgili. Bitkisel atıkların karbona ayırdığınız zaman içerisinde hala yüksek miktarda hidrojen var. Biz o hidrojeni de ayrıştırabiliyoruz. Yani toplam biyokütle atığının %5'i ile 10'u arasındaki kısmını saf hidrojene dönüştürebiliyoruz. Bu dünyada bu yöntemle hidrojen üreten tek tesisiz diyebilirim, tek araştırmayız. Bu bizim patent konumuz aynı zamanda. Bunun gibi odun sirkesini gördünüz. Onun bilimsel adı pirolinyoz asittir. Veli Bey'in dediği gibi içinde 200 tane çok ciddi aktif madde vardır. Fenoller vardır. Fenoller aslında vücudumuzdaki yaraların, kanserlerin veya bakterilerin yok edilmesinde kullanılan doğal antibiyotiklerdir bir nevi. Bununla ilgili çok ciddi, Deniz Hocam birazdan bahsedecek, araştırmalar da yapıyoruz üniversiteyle birlikte. Projenin her tarafı bir araştırma konusu. Projemizi KOSGEB desteğiyle başlattık. Şu an 1832 Dünya Bankası'nın desteklediği TÜBİTAK 1832 Yeşil Dönüşüm projesinde ciddi bir projeyiz, adayız. Önümüzdeki hafta sonuçları açıklanacak. Yine KOSGEB'in Tekno Yatırım projesinde yine adayız. Yine Sanayi Bakanlığı'nın hamle projesinde stratejik ürünler geliştirilmesinde adayız. Nedir bu stratejik ürünler? Bu tesiste Sanayi Bakanlığı'nın yayınladığı listede, hamle projesinde teknolojik ve stratejik ürünler listesinde tam 5 tane ürünümüz var. Bu tesiste geliştirdiğimiz. Bunlardan bir tanesi karbon. Karbon yok Türkiye'de zaten. Aktif karbon o hiç yok. Fenolik deterjanlar, yani fenolik yüzey temizleme ajanları ve bunun gibi şu an aklıma gelmeyen tam 5 kalemde stratejik ürün üretmeye ve geliştirmeye çalışıyoruz. Ben öncelikle Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Ali Doğan Bey'e bu yatırım için çok teşekkür ediyorum. Ya çok önemli bir tesis. Ben 15 yıldır bu konuda Ar-Ge yapıyorum. Burada olmaktan da son derece mutluyum. Umarım Mersin bu değere sahip çıkar. Dediğim gibi her türlü atığı, her türlü bilimsel çalışmaya açık bir yer. Tarım Bakanlığı'na gittik. Tarım Bakanlığı doğrudan yeni bir bitki koruma ürünü olarak lisanslandırılmasına karar verdi. Bu şu demek, Bayer gibi, işte ne bileyim Eczacıbaşı gibi ciddi bir ilaç bu, bitkisel bir ilaç. Bunun tek farkı yani şu, hiçbir kimyasal kalıntısı yok, hiçbir kanserojen etkisi yok. Suda %100 çözünüyor. Yani bunu ilaçladınız veya toprağınızda kullandınız. Yağmur yağdığı zaman bu tamamen toprağa karışıyor ve yeraltı sularında da hiçbir etki yapmıyor. Dediğim gibi hiçbir kimyasal madde içermiyor. Organik tarımda kullanılabilecek güvenli bir ürün, organik tarımın organikliğini de bozmuyor. Bir olay anlatayım Alata ile ilgili. Alata'da bitkileri sulama suyu yer altından çıkartılan bir su. pH 7.8 civarında tuzlu bir su. Doğal olarak toprak tuzlanıyor ve çölleşmeye başlıyor. Bunu gidermek için de bir kimyasal kullanıyorlar. Genelde hidroklorik asit kullanılır bu anlamda. Bu ciddi bir kimyasaldır. Ama bitkiye sularsınız ama yeraltı sularına karışır. Bitkiyi sularsınız ama yanında denize akan dereyle denize gider bu kimyasallar. Ki böyle oluyor zaten. Buna suyun tuzluluğu giderilmeye çalışılıyor. Birçok yerde de böyle yapılıyor. Biz bu sorunun bile organik çözümüdür bu. Biz Alata'da yaptık bunu, bilimsel olarak laboratuvarında yaptık. 1000 litre suya 3 litre ürettiğimiz odun sirkesinden karıştırdık. Bitkinin suyun pH'ini 7.8'den 5'e, iletkenliğini de 974'ten 875'e düşürdük. Yani bu şu demek, hem tuzluluğu gideriyorsunuz hem de suda iyonlaşmayan bir su yapısına sahip oluyorsunuz. Bunu şu anda yapabilen hiçbir kimyasal yok zaten. Bu dediğim gibi doğal bir ürün, bitkinin özünden gelen bir ürün. Biraz önce bahsettiğim gibi amacımız buydu. Yani bitkinin ömür boyu tuttuğu karbondioksit tekrar havaya emisyon olarak vermemesiydi. Bunun tek yolu da karbonun ayrıştırılmasıydı. Tabii bunu yaparken de farklı bitkilerle testler yapıyoruz. Bugüne kadar zeytin çekirdeğiyle çalıştık, ceviz kabuğuyla çalıştık, nar kabuğuyla çalıştık, çam ağacıyla çalıştık, budama çam ağaçlarıyla çalıştık. Bunun dışında yeni çalışacağımız konular kayısı çekirdeği, Antep fıstığı kabuğu, şeftali çekirdeği, kiraz çekirdeği gibi organik olan bütün ürünlerle tavuk gübresi, hatta belediye ile yapacağız bu çalışmayı. Atık arıtma çamurlarını da gazlaştırarak karbonlaştırmaya çalışacağız. Böylelikle o yaydıkları hem kötü kokuyu engellemiş olacağız, hem de değerli ürünler üretmeye çalışacağız o atıklardan. Çünkü o atıklar da organik atık sonuçta. Çalışmalarımız bitmeyecek. Herkes çok üzüldü bu yayınlara, medyadaki, ama biz azimle çalışmaya devam ediyoruz. Bizi daha çok motive etti. Yakında da bunların sonuçlarını paylaşıyor olacağız. Çok kısa, çok zamanınızı almak istemiyorum ama çok kısa tarihinden de bahsedeyim. Hani yasal, legal olarak nasıl yürüdük biz burada? Öncelikle 2021 yılında Mersin Teknokent'te başladık bu çalışmaya. Burada organik ve sentetik atıkların reaktörlerini geliştirdik.
İki tane reaktör geliştirdik ve bu projemiz Sanayi Bakanlığı tarafından gördüğünüz yazıyla onaylandı. Başarılı bir şekilde bu projeyi 2023 yılı 8. ayda tamamladık. Daha sonra gördüğünüz dayanağa dayanarak Alata Araştırma Enstitüsü ile bir ortak Ar-Ge protokolü gerçekleştirdik. Altta tarihi görebilirsiniz. 25 Ağustos 2023 yılı. Tarihleri özellikle anlatıyorum, süreci daha iyi anlamak açısından. Bu bizim Alata'da hiçbir şey yapmadan önce 20 Ağustos tarihinde çekilen uydu görüntüsü. Gördüğünüz gibi şu alan, burası o plastik atık geri dönüştürdüğümüz hayvansal eski bir hayvan barınağı. Buradaki alanda hiçbir ağaç olmayan bomboş bir alan. Burası zaten şurada göreceğiniz gibi burası kompost gübre yapım alanı olarak ayrılmış. Burası bize tahsis edilmiş bir alan değil. Burada zaten kompost gübre yapmayı amaçlıyorlarmış. O olmamış, boş atıl bir alandı. Bununla ilgili İl Çevre Müdürlüğü'ne 13 sayfalık ne yapacağımızı detaylı anlattığımız Ar-Ge projemizi sunduk. Onlar da bunun karşılığı, bakın 25 Ağustos'ta Alata'yla protokol yaptık. 25 Eylül tarihinde de İl Çevre Müdürlüğü'nden ÇED'e gerek yoktur, bu bir Ar-Ge çalışmasıdır yazımızı aldık. 13 sayfalık da rapor verdik buna da. Bunların hiçbirinde de ne bizim verdiğimiz 13 sayfalık raporda ne bakanlığın İl Çevre'nin bize verdiği yazıda hiçbir yerde biyodizel tesisi diye bir ibare yok. Biyodizel tesisini lütfen araştırın. Onun bu tesisle alakası da yok. O hayvansal yağlar, bitkisel yağlardan metanol ve metanolden sonra biyodizele, motorine giden bir süreç. Burada böyle bir süreç zaten yok, yapmıyoruz da. Daha sonra bu izinlerden sonra tesisimizin kurulumuna başladık. Tabii tesisimizin kurulumunda hem kurulumunda hem elde ettiğimiz ürünlerde kalite üzerine ilerledik. Gördüğünüz gibi ISO 9001, ISO 14001 ve ISO 45001 iş sağlığı ve güvenliği olmak üzere TÜBİTAK onaylı bütün kalite kriterlerine sahibiz. Ürettiğimiz ürünlerin de Türkiye'de standartlarını alıyoruz ki doğru mu üretiyoruz, yöntemimiz doğru mu, yanlış mı onu görmek istiyoruz. Bu çok önemli bir konu. Biz bunu ticari olarak yapmadık ama bunu dikkat çekmek için yaptık.
Karbon üretiyoruz. Karbon yandığı zaman karbondioksit olur doğal olarak. Başka hiçbir şey olmaz. Başka bir gaz üremez. Biz sadece bu mangallarda yakılan kömürlerin, odun kömürlerinin insan sağlığına olan zararlarına dikkat çekmek istedik. Özellikle bunlardan çıkan başta karbon monoksit olmak üzere daha sonra da pişirdiğimiz ürünün damlayan yağının yeniden gazlaşmasıyla oluşan bir takım kimyasal zararlı gazlar olmak üzere hepsi yediğiniz yemeklerde, pişirdiğiniz yemeklerde birikiyorlar. Zaten doktorlar da bunun kanserojenliklerinden bahsediyorlar. Bu analizlerde ürettiğimiz ürünün karbon içeriği ve zararlı kimyasalları barındırmadığı ile ilgili. Hiç standart olmayan odun sirkesi, Türkiye'de böyle bir ürün yok zaten. Avrupa Birliği'nde de yok standart. TS ile 4 ay birlikte çalıştık. Mersin Üniversitesi'nden de çok destek aldık. Birlikte ilk defa bu ürünün standartını koyduk. Şu an TS'de yayınlandı. Eğer bu ürünü üretiyorsanız gidip TS'ye müracaat edip standartını alabilirsiniz. Tarım Bakanlığı'na sorduk biraz önce dediğim gibi nedir bu diye. Dediler ki araştırdılar. Hatta komisyona gittik. Yaklaşık 50 kişilik komisyonda Veli Bey sunum yaptı. Akademisyen hocalarımız da bizimle birlikte geldiler. Ve en son bunun yeni bir bitki koruma ürünü olarak piyasaya sunulması ve lisanslandırılmasına karar verildi. Tabii çalışmalarımız devam ediyor. Bu bitkisel atıklardan ürettiğimiz gazın içerisinde göreceğiniz gibi %13 oranında saf hidrojen var. %24 de karbon monoksit var. Karbon monoksiti suyla tepkimeye sokup su buharıyla ondan da hidrojen üretiyoruz. Yani toplamda bitki kütlesinin %5 ile 10 arasında saf hidrojen üretebileceğimiz bir projemiz var. Bunu şöyle söyleyeyim, kafanıza canlanması için. Türkiye'de Tarım Bakanlığı verilerine göre 60 milyon ton tarımsal atık var. 60 milyon ton. Bunu hidrojene çevirdiğinizde %10'u çevirebilseniz 6 milyon ton tarımsal atık demek bu. Hidrojenin kalorifik değeri 33 bin kilokalori bölü kilogram. Yani 1 kilogram hidrojen 33 bin kilokalori. Kıyaslamanız için söyleyeyim, benzinin kalorifik değeri 10 bin. Yani benzinin 3,5 katı daha yüksek enerji değerine sahip. Doğal olarak ürettiğiniz 6 milyon ton hidrojen aslında 20 milyon ton benzine bedel bir enerji ve temiz enerji yaktığınız zaman sadece su oluyor, başka hiçbir gaz oluşmuyor. Yaptığımız çalışmaları koruma altına da alıyoruz. Bunları gerekli patent müracaatlarını yaptık. Yapmaya da devam ediyoruz. Üniversiteyle ortak çalıştığımız projemiz TÜBİTAK'tan destek aldı. 1505 Üniversite Sanayi İşbirliği Projesi. Bunda da çalışmalarımıza başladık. Birçok kurum bu projelerimizi değerlendiriyor. Birçok ödül aldık. Hala değerlendirilen birçok yarışmada adayız, finalistiz.
İşbirliklerimiz devam ediyor birçok kurumla. Burada en dikkat çekici işbirliğimiz de Mavi Denizler Hub'ı. Burada Akdeniz'de kirliliğe sebep olan plastik atıkların yok edilmesiyle ilgili bu projenin paydaşıyız. Amacımız karbon nötr. Yani söylemek istediklerim bunlar. Teşekkür ederim.